Sevgili arkadaşlar, Mondros Ateşkes Antlaşması'yla devam ediyoruz. Tarihimiz 30 Ekim 1918. Arkadaşlar, Mondros Ateşkes Antlaşması Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanacaktır. Ve bu antlaşmadan sonra İtilaf Devletleri ne yapacaktır? Maddelere dayanarak Osmanlı topraklarını işgale başlayacaktır. Biz öncesindeki gelişmeleri şöyle bir kısaca özetleyelim. Sadrazam Talat Paşa'nın istifası üzerine Ahmet İzzet Paşa hükümeti kurmakla görevlendirildi. Bu hükümet İtilaf Devletleri'ne ateşkes teklif etti. Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda ateşkes görüşmeleri başladı. Görüşmeye İngiltere adına Akdeniz Filosu Komutanı Amiral Calthorpe ve Osmanlı Devleti adına ise Bahriye Nazır Rauf Orbay katıldı. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı devam ederken İttifak grubundan önce Bulgaristan ne yapacak? Savaştan çekilecek. Daha sonra Osmanlı Devleti diğer cephelerde yenilerek ateşkes teklifinde bulunacaktı. Dolayısıyla burada ne yapacak? İtilaf Devletleri ile Osmanlı heyeti adında bir antlaşma imzalanacaktır diyoruz. Şöyle bir antlaşmanın öncesinde tabii biz durumlarımızı da gözden geçiriyoruz. Çünkü savaşa girmeden önce Wilson İlkeleri yayınlanmıştı. Burada Türklerin egemenliği ile ilgili önemli maddeler içeriyordu. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasında bu maddeleri ne yapacaktır? Hızlandıracaktı. Bakalım ona. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson savaşa girmeden önce barışın hangi ilkeler doğrultusunda yapılacağını bildirmişti. O savaş öncesindeki bu bildiriler, bu ilkeler aslında nedir? Türkleri de ilgilendiriyordu. Dolayısıyla biz de bu maddeye dayanarak ne dedik? Tamam, Mondros'u imzalıyoruz. Yeter ki Wilson uygulansın. Hatta şöyle deniliyordu Wilson'da: Osmanlı Devleti'nin Türk bölgelerine kesin egemenlik tanınmasını. Bak bu madde ne diyor? Tamam kardeşim, biz size egemenliğinizi tanıyacağız. Dolayısıyla bu Osmanlı Devleti'ni ne yapmıştır? Umutlandırmıştır. Boğazların her devlete açık olmasını açıkça belirtmişti. Böylece savaşta yenilen devletlerin, yani kim? Bulgaristan, Osmanlı ve Almanya ne yapacak? Felakete sürüklenmesi önlenmiş olacaktı. Ancak ne olacak iyi arkadaşlar? İtilaf devletleri Wilson ilkelerine uymayacaklardır. Çünkü kendi çıkarları doğrultusunda maddeleri yorumlayacaklar. Zaten Wilson'u ne yapacaklardı? Yanlarında görmek için bu maddeyi kabul edeceklerdi. Sonraki uygulamada buna biz uyulmadığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili karşımıza ne tür sorular çıkar? Buna dikkat edelim. Mondros Ateşkes Antlaşması'nda daha çok bize böyle madde verir ve bu maddelerin yorumlarını ister. Mesela der ki yukarıda verilen maddelere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılır veya ulaşılamaz şeklinde sorularla karşılaşabiliriz. Şimdi ben burada ne yapacağım? Gerekli gördüğü durumlarda bazı maddelere yorum yazdıracağım. Siz de bunları not almanızı rica ediyorum.
Şimdi arkadaşlar bu maddelere şöyle bir bakalım. Çanakkale ve İstanbul Boğazları açılacak. Boğazlarda bulunan askeri istihkamlar İtilaf Devletleri'nin kuvvetlerine teslim edilecek. Arkadaşlar İtilaf Devletleri ne yapmak istemiştir? Çanakkale ve Boğazlarını ele geçirerek ne yapmak istiyorlar? Karadeniz ve Akdeniz'in kontrolünü sağlamak istiyorlar. O zaman burada arkadaşlar şu yorumu yapmamız doğru olacaktır. İtilaf Devletleri ne yapmak istiyor? Devletleri boğazların kontrolünü, evet, boğazların kontrolünü ne yapmak istiyor? Ele geçirmek istiyor. Ele geçirmek istemiştir. Evet, ele geçirmek istiyor. Siz de not alın arkadaşlar. Diğer maddemize bakacak olursak, sınırları korumak ve emniyeti sağlamak için bırakılacak yeterli sayıda kuvvetin dışında kalan Osmanlı ordusu terhis edilecektir. Sevgili arkadaşlar, İtilaf Devletleri ne yapıyor? Osmanlı ordusunu terhis ediyor. Yani terhis etmek demek, tamam senin ülkende asker artık olmayacak, herkes evine gitsin, bunlara gerek yok şeklinde bizim ordumuzun dağıtılmasını sağlayacaktır. Peki İtilaf Devletleri arkadaşlar bununla neyi amaçlamıştır? Bir ülkenin neden ordusu terhis edilir? Çünkü Osmanlı'yı ne yapmak istiyorlar arkadaşlar? Osmanlı'yı savunmasız bırakmak istiyorlar. Arkadaşlar bu çok önemli. Savunmasız bırakılmak istenmiştir Osmanlı Devleti. Evet, notumuzu aldık sevgili arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakmak istiyorlar. Neden? Çünkü işgalleri daha kolay yapacaklar. Sen karşında direnen birini görmezsen ne yaparsın? Daha çok onun üzerine gidersin ve onu kısaca mağlup edersin. Dolayısıyla İtilaf Devletleri Osmanlı ordusunun kendilerine karşılık verilmeden dağıtılarak ülkenin rahat rahat işgal edilmesini amaçlamışlardır. Diğer maddemiz savaş esirleri İtilaf Devletleri kuvvetlerine teslim edilecek. Toros tünelleri İtilaf Devletleri'nin denetimine bırakılacak. Arkadaşlar Toros tünellerinin İtilaf Devletleri'nin denetimine bırakılması demek ne demek? İşte Akdeniz ile Anadolu arasındaki bağlantıyı ne yapmak istiyorlar? Kontrol altına almak istiyorlar diyebiliriz. Bir kez daha söylüyorum. Akdeniz ile Anadolu arasındaki bağlantıyı bu Toros tünelleriyle ne yapmak istiyorlar? Kontrol altına almak istiyorlar. Diğer maddemiz her türlü haberleşme, telsiz, telgraf, kablo ve posta teşkilatları İtilaf Devletleri'nin denetimi gözetimine devredilecektir. Bakın burada İtilaf Devletleri ne yapıyor arkadaşlar? Haberleşme araçlarına, telsizlere, telgraflara, kablolara ne yapıyorlar? El koyuyorlar. Peki bunlar ne işe yarar? Bu telsiz, telgraf, kablo ne işe yarar? Değil mi? İletişime yarar. Bunlar iletişim araçlarıdır. Adamlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Bizim iletişim araçlarımıza el koyarak işgallerin duyulmasını engellemek istiyorlar. Yani şöyle örnek vermek istiyorum. Atıyorum Hatay işgal edildi. Hemen ne yapacak Hatay'daki yetkililer? İşte Ankara'ya ve İstanbul'a telgraf çekecekler. Hatay'ın işgal edildiğini söyleyerek ve ona göre de önlemler alınacaktı. Dolayısıyla İtilaf Devletleri yapılacak işgallerin duyulmasını ne yapmak istemiştir? Engellemek istemiştir. Bunu da arkadaşlar not kısmımıza yazalım. İtilaf Devletleri İtilaf Devletleri işgallerin duyulmasını engellemek istemiştir. Duyulmasını engellemek istemiştir. Evet. Şimdi arkadaşlar zaten günümüzde dikkat edin. Biz telefonumuzda, sosyal medyamızda ne yapıyoruz? Dünyadaki bütün gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Dolayısıyla o iletişim araçları bizim elimizde olmadığı zaman haliyle ne yapamayız? O gelişmeleri yakından takip edemeyiz. Dolayısıyla İtilaf Devletleri de ne yapmak istiyor? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı ülkesindeki tüm haberleşme araçlarına el koyarak işgallerin duyulmasını engellemek ve böylece halkın organize olmasını da ne yapmak istiyor? Engellemek istiyor. Evet. Örnek sorumuza bakalım arkadaşlar. İşte karşımıza bu tipte sorular gelecektir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri şunlardır. Osmanlı ordusu terhis edilecek. Orduya ait silah İtilaf Devletleri'nin emrine verilecek. Haberleşme ve ulaşım araçları İtilaf Devletleri'nin denetimine verilecek. İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durumla herhangi bir stratejik nokta işgal edebilecek. Hatırlayalım, bu da neydi? Mondros'un 7. maddesiydi ki 7. madde neydi? En tehlikeli maddeydi. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İşgaller açık duruma getirilmiştir. B. Devletin savunma gücü elinden alınmıştır. C. Devlet fiilen son bulmuştur. D. Osmanlı yönetiminde saltanatlık sistemi sona ermiştir. Arkadaşlar baktığımız zaman A seçeneğinde işgaller açık duruma getirilmiştir. Evet. Nedir bunun göstergesi arkadaşlar? Baktığım zaman 7. madde. 7. maddede İtilaf Devletleri ne diyordu? Ben güvenliğimi tehdit edecek bir durumla karşılaşırsam istediğim yeri işgal ederim. Demek ki bu işgallere nedir? Bir gerekçedir, hukuki bir maddedir. Dolayısıyla işgalleri açık hale getirmiştir. B seçeneğinde biraz önce söyledik arkadaşlar. Devletin savunma gücü elinden alınmıştır. Ne ile? Ordunun terhis edilmesiyle. Ordu terhis edilirse ne olacaktı? Ülke savunmasız kalacaktı. Haliyle ne yapmıştır Osmanlı Devleti? Devletinin savunma gücü elinden alınmıştır. Arkadaşlar devlet fiilen sona ermiştir. Evet, fiilen demek yani davranışsal olarak artık bizim yapacağımız hiçbir şey yok. Silahlarımız gitti, haberleşme araçlarımız gitti. Dolayısıyla burada aslında fiilen ne olmuşuzdur? Son bulmuşuzdur diyoruz. Osmanlı Devleti'nde saltanatlık sistemini sona ermiştir. Hayır. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde saltanatın kaldırılması 1 Kasım 1922 tarihinde olacaktır. Yani bu sonraki bir gelişmedir. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar D seçeneği olacaktır. Devam edelim diğer maddelerimize. Bütün liman ve tersaneler ve atölyelerden İtilaf Devletleri yararlanabilecek. İtilaf Devletleri emniyetlerini tehdit edecek bir durum ile karşılaşacak olurlarsa istedikleri ve gerekli gördükleri önemli stratejik bölgelere asker çıkartabilecekler ve işgal altında bulunabileceklerdi. Arkadaşlar bu Mondros'un en tehlikeli maddesi, yani 7. madde diyoruz. Bu maddenin yorumu nedir arkadaşlar? İtilaf Devletleri Yazalım arkadaşlar. İtilaf Devletleri yapacakları işgallere ne yapmak istemişlerdir? İşgallere hukuki gerekçe arkadaşlar ne yapacaklar? Oluşturmuşlardır. Evet, oluşturmuşlardır. Adam ne diyor? Bak burada seni uyarıyorum diyor. Yani ben diyor güvenliğimi, emniyetimi tehdit edecek bir durumla karşılaşırsam diyor burayı işgal ederim diyor. Arkadaşlar bu hukuki bir gerekçedir. Yani adamlar Mondros'tan sonra ne yapacaklar? Hemen işte Hatay'ı işgal edecekler veya Musul'u işgal edecekler. Sebep ne? Kardeşim diyecek ben burada güvenliğimin tehlikede olduğunu hissettim diyecek. Yani bu bir gerekçedir arkadaşlar. Dolayısıyla Mondros'un en tehlikeli maddesidir ki zaten İtilaf Devletleri bu maddeye dayanarak Anadolu topraklarını işgal edeceklerdir. Diğer maddemiz bütün karayolları İtilaf Devletleri'nin denetimine bırakılacaktı. Bakın burada ne yapmak istiyorlar? Gene ülke arasındaki o kara bağlantısında kontrol altlarına almak istiyor İtilaf Devletleri. Diğer madde Doğu Anadolu'daki 6 ilde, yani biz buraya ne diyorduk arkadaşlar? Vilayeti Sitte. Neresi burası? Erzurum, Sivas, Van, Bitlis, Harput, Diyarbakır. Burada karışıklık çıkarsa İtilaf Devletleri ne yapacaklar? Buraları işgal edecekler. Sevgili arkadaşlar, özellikle Doğu Anadolu bölgesindeki bu 6 il denilmesinin sebebi nedir? Adamlar Doğu Anadolu bölgesinde, bunu da not alalım arkadaşlar. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulmak istenmiştir. Ermeni devleti arkadaşlar kurulmak istenmiştir. Kurulmak istenmiştir. Evet. Şimdi bunu da ifade ettim sevgili arkadaşlar. Bu da tehlikeli maddedir. Mondros'un en tehlikeli maddesi 7 ve 24. madde. 7. maddede İtilaf Devletleri yapacakları işgalleri ne yapmışlardır? Hukuki gerekçe oluşturmuşlardır. 24. maddede bir Anadolu toprağı içerisinde bir Ermeni devletinin kurulmasını ne yapmışlardır? Amaçlamışlardır diyoruz. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesiyle İtilaf Devletleri istedikleri zaman Türk yurdunu işgal etme hakkını elde etmişlerdir. Buna yıldız attım arkadaşlar. Bu bizler için önemli. Adamlar zaten işgalleri neye başlatıyorlar? Neye göre başlatıyorlar? Mondros'un 7. maddesine göre. Ne diyecek? Kardeşim ben güvenliğimi tehdit altında hissediyorum diyerek işgal girişimine başlayacaklardı. Hatta 3 gün sonra 3 Kasım 1918'de ilk işgal edilen yer neresi olacaktı sevgili arkadaşlar? Söyleyin bakalım. Musul olacaktı. Evet. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından kısa bir süre sonra İngilizler Musul, İskenderun, Urfa, Antep ve Maraş ve Adana'yı ne yaptılar? İşgal ettiler. Daha sonra Fransızlarla anlaşarak bu bölgeleri onlara bıraktılar. Yani bıraktıkları yer aslında Musul hariç. İşte İskenderun, Urfa, Antep, Maraş, Adana'yı kime bırakacaklardı İngilizler? Fransızlara bırakacaklardı diyoruz. Çünkü müttefiki.
Daha sonra Fransızlarla anlaşarak bu bölgeleri onlara bıraktılar. İtalyanlar Konya, Antalya ve Muğla'yı işgal ettiler. Bunların yanı sıra İngilizler Samsun, Merzifon, İzmit ve Eskişehir'e de asker çıkarmış oldu. 13 Kasım 1918 tarihinde 60 gemiden oluşan İtilaf Devletleri'nin donanması İstanbul önlerine demir attı sevgili arkadaşlar. Peki Mustafa Kemal Paşa ve Türk halkı ne yapacak bu işgaller karşısında? Bakalım, Mustafa Kemal Paşa Mondros Ateşkes Antlaşması'nın doğuracağı felaketi seziyordu. Ve bu antlaşmanın ülkeyi yabancı işgaline açık bırakan hükümlerine tepki gösteriyordu. Yani arkadaşlar Mustafa Kemal ne diyeceğiz? Bu Mondros'u kabul etmemiş, reddetmiştir, tepkiyle karşılamıştır. Buraya da not alalım arkadaşlar. Tepkiyle karşılamıştır. Evet, Mustafa Kemal Mondros'u tepkiyle karşılamıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgaller yayılarak devam etti. İtilaf Devletleri Anadolu topraklarını ne yapacaklar? İşgal etmeye hızlı bir şekilde devam edeceklerdi. Ülkede her geçen gün şartların ağırlaşması ve Damat Ferit Paşa hükümetinin işgaller karşısında sessiz kalması halkın tepkisine neden oldu. Şimdi diğer bir durum ise arkadaşlar Türk halkı. Acaba Türk halkı Mondros Ateşkes Antlaşması'na nasıl bir tepki verdi? Halk Osmanlı Devleti'nden ne bekliyor? Tepki bekliyor. Yani topraklarımız işgal edildi. Hadi kardeşim ülkemizi koruyun. Niye duruyorsunuz şeklinde bir beklenti içerisinde. Ama Damat Ferit Paşa hükümeti de işgallere sessiz kalınca ne olacak? Türk halkı bu duruma tepki gösterecek. Zaten ilerleyen dönemlerde biz bunu işleyeceğiz. Kuvayi Milliye Birlikleri kurularak düşmana karşı halk kendi direnişini oluşturacaktı. O zaman ne diyoruz? Türk halkı da tepkiyle karşılamıştır. Evet, tepkiyle karşıladı. Çünkü arkadaşlar gerek Mustafa Kemal'de gerekse Türk halkında ne vardır? Bağımsızlık vardır. Bağımsızlık anlayışı vardır. Biz millet olarak başka bir devletin himayesi altında yaşamayı asla kabul etmiyoruz. Bu uğurda da gerekirse nedir? Canımızı dahi vermekten çekinmemişiz. Türk halkı da ne yapacaktır? İşgaller sonrasında böyle bir tepki ortaya koyarak ne yapacaktır? Direnişe geçecektir. İşgalci devletlere ve işgallere karşı ülke genelinde büyük mitingler düzenlendi. Miting arkadaşlar yapılan işgallere bir tepkidir. Mitingler bu amaçla yapılır. Ses getirme, dikkat çekme. Türk halkı da Anadolu'nun farklı bölgelerinde özellikle İstanbul'da ne yapacaktır? Büyük mitingler düzenleyerek işgallere tepki gösterecektir. Örnek sorumuza bakalım şimdi arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandıktan sonra başlayan işgallere karşı Türk halkı örgütlenerek işgalci devletlere karşı direnmeye başlamıştır. Mondros'tan sonra ne olacak? İşgaller başlayacak. Türk halkı bu işgalleri kabul etmeyerek direnişe geçecektir. Karşı direnişi başlatacaklardır.
Aşağıdakilerden hangisi Türk halkının işgallere karşı verdiği tepkilerden biri olamaz? A. Müdafaa hukuk cemiyetlerini kurmak. B. Protesto mitingleri yapmak. C. İşgallerin haksızlığını basın yayın yolu ile dünyaya duyurmak. D. Azınlıklarla işbirliği içinde hareket etmek. Arkadaşlar ne yapacaktı işgallerden sonra? Anadolu halkı müdafaa hukuk grupları oluşturarak direnişe geçecekler. Bu müdafaa hukuk grupları Kuvayi Milliye'yi örgütleyecekti. Haliyle bir direniş başlayacaktı. Gene biraz önce de söyledik arkadaşlar. Türk halkı Anadolu'nun farklı noktalarında özellikle İstanbul'da Sultanahmet'te ne yapacaklar? Çok ciddi protesto mitingleri yapacaklar ve işgallere tepki göstereceklerdi. Gene kurulan işte basın yayın araçları ile yapılan işgallerin haksız olduğu tüm dünyaya ilan edilecekti arkadaşlar. Ama azınlıklarla işbirliği içinde hareket etmemiz mümkünatı yok. Zaten azınlıklar da bizim ülkemizde göz olanlar, işte Rumlar, Ermeniler, bunların hepsini yapmak istiyorlar. Anadolu'da bir devlet kurmak istiyorlar. Dolayısıyla bu bizim bağımsızlık anlayışımıza terstir. Yani D seçeneğinin tepkisini vermek mümkün değildir. Sorumuzun doğru cevabı D diyoruz arkadaşlar. Şimdi Paris Barış Konferansı'na bakalım. Paris Barış Konferansı'nda arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaşı kazanan devletler yenilen devletlerin, yani savaşı kaybeden devletlerin durumunu görüşmek için bir araya geleceklerdi. Şimdi buna bakalım. Paris Konferansı'nın amacı, çizelim altına arkadaşlar, İtilaf devletlerinin yenilgiye uğrattıkları devletlerin durumunu görüşmekte. Kim yenildi? Almanya, Osmanlı, Bulgaristan. Dolayısıyla bu devletlerin durumunu görüşmek. Yani biz bunlarla hangi antlaşmaları imzalayacağız? Bu antlaşmalar nasıl olmalı şeklindeki durumu görüşmek için ne yapacaklardı? Paris Barış Konferansı'nı toplayacaklardı. 18 Ocak 1919'da toplanan konferansta İngiltere ve Fransa konferansı etkileri altına aldılar. Haliyle neden aldılar? Çünkü savaşın galip tarafı onlar, güçlü tarafı onlar. Haliyle ne yapacaklar? Kontrolü eline alacaklar. Yunanlıları, Ermenileri ve Arapları toplantıya davet ederek kendi egemenlik haklarını savunmalarını istediler. İşte Ermeniler Doğu Anadolu bölgesinde, Yunanlılar Batı Anadolu bölgesinde, yani Arapların işte Suriye, Mekke, Medine o bölgelerde kendi emellerini gerçekleştirmeleri için onları da buraya çağırarak haklarını savunmalarını istediler. Bunları sahte belgeler düzenleyerek egemenlik hakkı istemelerini ve bu konudaki savunmalarını kabul ettiler. Yani haksız, yalan yanlış belgelere dayanarak işte biz haklıyız, hakkımız da budur şeklinde onlara ne yaptılar arkadaşlar? Gerekli desteği verdiler İtilaf Devletleri. Yani amaç burada gördüğünüz gibi tamamen Osmanlı egemenliğini dağıtmak, Osmanlı topraklarını parçalamak.
Paris Barış Konferansı'nda Yunanlılar Batı Trakya'nın kendilerine bırakılması gerektiğini ileri sürdüler. Paris Barış Konferansı'nda Yunanlılar ne yapmak istiyorlar? Batı Trakya'nın kendilerine bırakılması gerektiğini ileri sürdüler. İngilizler daha önce İtalyanlara verilmesi planlanan bu bölgede arkadaşlar şu Batı Trakya ve aynı zamanda Batı Anadolu bölgesi yani İzmir ve çevresi ne yapıyorlar? Kendilerine verilmesini istiyorlar. İngilizler de dikkat, burası çok önemli. Daha önce İtalyanlara verilmesi planlanan bu bölgeleri zayıf bir Yunan devletinin varlığını çıkarlarına uygun buldular. Batı Trakya'nın yani Batı Anadolu'nun arkadaşlar Yunanlara bırakılmasını ve Yunanların İzmir'i işgal etmesini kabul ettiler. Burası çok önemli. İngilizler neden böyle bir karar almıştır? Neden daha önce İtalyanlara vaat edilen bu bölgeleri Yunanlara vermiştir? Çünkü adamlar bulundukları bu bölgede güçlü bir İtalya istemiyor. Güçlü bir İtalya'ya sen istediğini yaptıramazsın. Ama Yunanistan gibi piyon devletlere istediğini yaptırabilirsin. Dolayısıyla İngiltere ne yapacaktır arkadaşlar? Bölgede istediğini yaptırabilen Yunanistan'a bu bölgeyi verecektir. Yunanlar Paris Konferansı'nda kararlarına uyarak İzmir işgale başladılar. 15 Mayıs 1919. Örnek sorumuza bakalım şimdi arkadaşlar. Paris Barış Konferansı 1. Dünya Savaşı'nın galip devletlerinin katılımıyla 18 Ocak 1919'da toplandı. Konferansın toplanış amacı olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Dünya ekonomisinin kalkınmasını sağlamak. B. Wilson ilkelerini yayınlayarak gizli antlaşmaları ortaya çıkmasını önlemek. C. Yenilen devletlerle imzalanacak barış antlaşmasının şartlarını belirlemek. D. Almanya'nın ikiye ayrılmasını sağlamak. Arkadaşlar biraz önce belirttiğimiz gibi Paris Barış Konferansı'nın toplanma amacı yenilen devletlerle imzalanacak barış antlaşmalarının şartlarını belirlemek olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar C seçeneğidir diyoruz. İzmir'in işgaline bakalım. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi İngiltere güçlü bir İtalya yerine istediğini yaptırabilen Yunanistan'a Batı Anadolu bölgesini teslim etti. Yunanlar da ne yapacaklar? Paris Barış Konferansı'nda alınan bu kararlara dayanarak 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'i işgal edecekler. İzmir'in işgal edilmesiyle birlikte İzmirli vatanseverler şehirlerini Yunanların işgal edeceğini öğrenerek İzmir Reddi İlhak Cemiyetlerini kurdular. Hatta burada ne yapacaktı arkadaşlar? Gazeteci Hasan Tahsin ilk kurşunu atacaktı. Bunu da unutmayalım. Hasan Tahsin. Hasan Tahsin Batı cephesindeki Yunanlara ilk kurşunu atacaktı. Yunanlar İzmir'e demir attıklarında ne yapacak? Çıkacak. İşte rıhtımdaki Yunan generali ateş ederek öldürecekti Hasan Tahsin ve Batı Anadolu'da yani İzmir'de direnişi başlatacaktı.
İzmir'in Yunanlar tarafından işgali bütün yurtta büyük üzüntüyle karşılandı. Yurdun birçok yerinde işgalleri kınama mitingleri de yapıldı. Arkadaşlar Hasan Tahsin ismi bizler için önemli. Batı Anadolu bölgesindeki örgütlenmenin veya direnişin başlamasının noktasında sembol isimlerden biri olacaktır. Dolayısıyla Hasan Tahsin İzmir'in işgalinden sonra ne yapacaktır? Tepkisini ortaya koyacaktır. Aşağıda arkadaşlar haritamız var, görüyorsunuz. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Osmanlı topraklarının işgalini gösteriyor. Kimler nereye işgal etmiş? Arkadaşlar bizden bize harita sorusu sorabilirler. Dikkat edin, haritayı verirler. Verilen haritaya bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılır ve yapılamaz şeklinde sorularla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla haritayı yorumlamamız çok önemli. Mesela baktığımız zaman burada aşağıda devletlerin nereler işgal ettiği var. Bakın mesela İngilizlerin işgal ettiği yerler gördünüz mü? Şu bölgeler işte Musul ve Irak çevresi, Musul çevresi. Fransızların işgal ettiği yerler görüyorsunuz. Adana, Hatay, Suriye kısımlarının bir kısmı. Gene İngilizlerin Fransızlarla birlikte işgal ettiği yerler zaten Maraş, Antep, bunu görüyorsunuz. Yunanların işgal ettiği yerlerin Batı Anadolu olduğunu görüyoruz burada. İtalyanların işgal ettiği yerler işte Antalya, Isparta, Burdur çevresini görüyoruz işgal ettiklerini. Ermenilerin Doğu Anadolu bölgesini işgal ettiklerini görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla nedir? Mondros'tan sonra Anadolu toprakları işgale uğrayacaktır. Örnek sorumuza bakalım şimdi de. Mondros Ateşkesi Osmanlı Devleti'nin müttefikleriyle beraber sürüklendiği acı mağlubiyetin yüz kızartacak bir sonucudur. Bu ateşkes maddeleri Türk topraklarını yabancı işgaline sunmuştur. Değil mi? Mustafa Kemal burada ne yapıyor? İşgalin Mondros'un ne kadar kötü olduğunu söylüyor. Müttefikleriyle beraber, yani Almanya, Bulgaristan'la beraber sürüklendiği acı yenilginin yüz kızartıcı bir sonucudur. Bu ateşkes maddeleri Türk topraklarını yabancıların işgaline sunmuştur diyerek Mondros'un durumunu bize özetledi Mustafa Kemal. Mustafa Kemal'in bu sözlerine göre Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İşgaller açık hale gelmiştir. B. Fiilen son bulmuştur. C. İtilaf devletlerine karşı savunmasızdır. D. Yeni bir yönetim anlayışına geçmiştir. Arkadaşlar baktığımız zaman Mondros'tan sonra biz Anadolu topraklarının işgali açık hale geldiğini görüyoruz. Özellikle Mondros'un 7. ve 24. maddesine dayanarak ne olacaktı? Anadolu toprakları işgal edilecekti. Evet, fiilen son bulmuştu çünkü ordumuz kalmamıştı. Haberleşmemize el koymuşlardı. Bu bizim fiilen sona erdiğimizi gösteriyordu. Savunmasızlık gene aynen öyle çünkü ordumuz elimizden gitmişti. Savunmasız hale bizi getirmişlerdi. Yeni bir yönetim anlayışına geçmiştik. Hayır, şu anki yönetim anlayışımız monarşidir. Monarşiyle ne yapmıştır? Osmanlı Devleti devam etmiştir. Dolayısıyla sonraki süreçte bu sistem değişecek. Yani saltanat kaldırılarak daha sonra milli egemenliğe geçiş yapacağız. Yani burada sorumuzun doğru cevabının biz D seçeneği olduğunu söylüyoruz sevgili arkadaşlar.